Kasımoğulları aşure dağıttı. Muharrem ayının bolluk ve bereketini Nizip halkıyla beraber kutlamak isteyen Kasımoğulları A V M Yönetim Kurulu Başkanı Hacı İsmail Kasımoğlu tarafından aşure dağıtıldı. Okan Parkı içerisinde ve Sofya Hazır Yemek tarafından hazırlanan aşureler firma yetkilileri ve çalışanlarının katılımıyla gerçekleşti.
Mübarek aşure ayının bolluk bereketinin bütün Nizip halkına hayırlı olmasını diliyoruz. Biz Kasımoğulları ailesi olaraktan tüm Nizip halkını bu güzel günde standımıza alıp birlikteliğimizi beraberce mutluluğumuzu yaşamak istedik. Muharrem, diğer Muharrem aylarında da inşallah etkinliklerimiz devam edecek. Tüm Nizip halkına saygılarımızı, sevgilerimizi sunarız. Teşekkür ederiz.